Selamun aleyküm sevgili dostlar. Kur'an Işığında ailemizde elli iki derse hoş geldiniz. Bugünkü konumuz şefkat kanatları, anne ve baba. seksenine merdiven dayamış yaşlı baba kendisini ziyarete gelen kırk beş yaşında ve saygın bir işi olan oğluyla birlikte salonda oturuyordu. Hal hatırdan, çoluk çocuktan, havadan sudan sohbet ettikten sonra oğlu susmuş ve kalkmaya hazırlanmıştı ki o anda oturdukları sedirin yanındaki pencerenin pervazına bir karga kondu. Yaşlı baba gülümseyerek kargaya biraz baktıktan sonra oğluna sordu. Bu ne oğlum? Oğlu şaşkın bir şekilde şöyle cevapladı. O bir karga. Yaşlı baba kargaya biraz daha baktıktan sonra yine sordu. Bu ne oğlum? Oğlu daha da şaşkın yine cevapladı. Baba, o bir karga. Karga hala pervazda komik hareketlerle başını sağa sola çeviriyor, yan yatıyor, havaya bakıyor, sonra başını yine onlara çeviriyordu. Yaşlı baba üçüncü defa sordu. Bu ne? Oğlunun şaşkınlığı sabırsızlığa dönmüştü. Baba, o bir karga. Üç defadır soruyorsun. Beni duymuyor musun? Yaşlı baba dördüncü defada sorunca oğlunun sabrı taştı ve sesini yükseltti. Baba, bunu neden yapıyorsun? Tam dört defadır onun ne olduğunu soruyorsun. Sana cevap veriyorum ve sen hala sormaya devam ediyorsun. Sabrımı mı deniyorsun? Babanın yüzünde hala bir tebessüm vardı. Yerinden kalktı, içeri odaya gitti ve elinde bir defterle döndü. Bu bir hatıra defteriydi. Oturdu, sayfalarını karıştırdı ve aradığını buldu. Sevgiyle gülümsemeye devam ederek sayfası açık bir vaziyette defteri oğluna uzattı ve o sayfayı okumasını söyledi. Bugün üç yaşındaki minik yavrumla salondaki sedirde otururken yanı başımızdaki pencerenin pervazına bir karga kondu. Oğlum tam yirmi üç defa onun ne olduğunu sordu. Her defasında ona sevgiyle sarılarak onun bir karga olduğunu söyledim. Rahatsız olmak mı? Hayır. Onun sorusunu masumca tekrar edişi içimi sevgiyle doldurdu.
Dünyadaki en kıymetli varlıklarımızdan biri anne ve babamızdır. Anne baba ile çocuklar arasındaki duygusal bağın gücü ve önemi inkar edilemeyecek bir gerçektir. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın inanmadığı için tufandan önce gemiye alınmasına Allah tarafından izin verilmeyen oğlunu kurtarmak için gösterdiği çırpınışlar bunun en güzel örneğidir. Hazreti Yakup Aleyhisselam ile oğlu Yusuf'un başlarından geçenleri ve çektikleri ayrılık hasretini anlatan dramatik ifadeler, Firavun tarafından öldürülmesinden kaygı duyan annesinin Hazreti Musa Aleyhisselam'ı kurtarmak için gösterdiği çabalar, ayrılık acısı ve kavuşma sevinci, ana babanın çocuklarına karşı duydukları sevgi ve merhametin yüceliğini göstermesi açısından ne güzel örneklerdir. Allah'ın sevgili kulu Hazreti İbrahim Aleyhisselam müşrik olan ve son derece kaba ve sert davranan babasına karşı saygıda kusur etmemiştir. İbrahim Aleyhisselam babasına karşı babacığım gibi nazik bir ifadeyle hitap ederek babası için selam olsun sana, Rabbimden senin için af dileyeceğim diye dua etmiştir. Kur'an'a inananlar için bundan daha güzel şefkat ve merhamet dolu bu davranış olabilir mi? Allahu Teala Celle Celaluhu İsra suresinin yirmi üç yirmi beşinci ayetlerinde Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem şahsında bizlere hitap ederek anne babamıza karşı başlıca dini ve ahlaki görevlerimizi şöyle sıralamaktadır. Anne babamıza iyi davranmak, onlara öf bile dememek, onları azarlamamak, onlara güzel söz söylemek, onlara alçak gönüllülükle davranmak, onlar için dua etmek. Yüce Rabbimiz kendisine iman etmemizi ve ibadet yapmamızı emrettikten sonra anne ve babamıza da iyi davranmamızı emir buyurmaktadır. Bu husus anne baba hakkının ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Nitekim diğer bazı ayet ve hadislerde de Allah'a kulluk ile ana babaya iyilik etmek yan yana zikrediliyor. Örneğin bu hadislerin birinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem en önemli amelleri vaktinde kılınan namaz, anne babaya iyilik ve Allah yolunda cihat şeklinde sıralamıştır. Allah Celle Celaluhu anne babaya iyilik yapmayı emretmiştir. Çünkü anne babamız bizim dünyaya gelmemize vesile olmuştur. Onlar hiçbir karşılık beklemeden bizim için her türlü fedakarlığa katlanmışlardır. En zor zamanlarımızda hep yanımızda olmuşlardır. Onlar bizim dünya ve ahirette kurtuluş sebebimizdir. Zira Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurur. Allah'ın rızası anne ve babayı hoşnut ederek kazanılır. Allah'ın gazabı ise anne ve babayı öfkelendirmek suretiyle çekilir.
Bir gün bir Müslüman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek şöyle sordu. Anne ve babanın çocukları üzerinde hakkı nedir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Onlar senin ya cennetin ya da cehennemindir. Allah-u Teala Celle Celaluhu onlara öf deme, onları azarlama buyurarak öncelikle anne babamıza eziyet verecek ve onları rencide edecek şeylerden kaçınmamızı emretmektedir. Ancak anne babaya saygı için bu yeterli değildir. Bu nedenle Rabbimiz ikisine de güzel söz söyle buyurarak onlara saygı ve hürmet dolu sözlerle hitap etmemizi istiyor. Örneğin Hazreti Ömer radıyallahu anh anne babamıza babacığım, anneciğim şeklinde hitap etmemizi tavsiye ederek bunun onlara saygı göstermenin ilk adımı olduğunu ifade etmektedir. Anne babamız için dua ederek Allah'ın rahmetini dilemek onlara karşı görevlerimizdendir. Öyleyse Rabbim küçüklüğümde onlar beni nasıl yetiştirmişlerse şimdi de sen onlara öyle rahmet et şeklinde dua ederek bu görevimizi yerine getirmeliyiz. Sahabeden Ebu Useyd radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte oturuyorduk. Bir adam geldi ve ona şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü! Annem ve babam vefat etti. Şimdi benim onlar için yapabileceğim bir iyilik var mı? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evet, onlar için dua eder ve mağfiret dilersin. Vefatlarından sonra verdikleri sözleri yerine getirirsin, arkadaşlarına ikramda bulunursun. Onlar vasıtasıyla mevcut bulunan akrabalık bağlarını da gözetirsin. İşte geriye senin üzerine kalanlar bunlardır. Bazen anne babamızı üzen söz ve davranışlarımız olabilir. Eğer bu kusurlarımız ve kırıcı davranışlarımız kötü niyetli ve bilinçli değilse affedilebilir. Nitekim Rabbiniz sizin kalplerinizdekini çok iyi bilir. Eğer siz iyi olursanız şunu bilin ki Allah kötülükten yüz çevirerek tövbeyi yönelenleri son derece bağışlayıcıdır buyurmaktadır. Anne babamız yaşlandıkları zaman yukarıda saydığımız görevlerimizi daha çok özen göstererek yerine getirmeliyiz. Çünkü zayıflıkları ve yaşlılıkları nedeniyle onlar evlatlarının iyiliklerine daha çok muhtaçtırlar. Yaşlılık halinde anne babanın çocuklarının bakımına olan ihtiyaçları çocuğun küçüklüğünde onların bakımına duyduğu ihtiyaca benzer. Bu nedenle Yüce Allah Celle Celaluhu onlara merhamet ederek şefkat kanadını ger buyurmuş ve anne ve babamıza gereken riayeti ve titizliği göstermemizi emretmiştir.
Evet sevgili dostlar, şimdi duamıza geçelim. Rabbim, küçüklüğümde onlar beni nasıl yetiştirmişlerse, şimdi de sen onlara öyle rahmet et. Ey Rabbimiz, amellerin hesap olunacağı gün beni, anne babamı ve müminleri bağışla. Amin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.